848 512.
Ben Altanlarla gidiyorum.
Tamam.
Ben de gidiyorum abi.
Hep beraber gidelim, yürü.
Halledin çabuk.
Benim adam dövecek halim yok.
Alo.
Merhabalar.
Arslan nerede? Alo.
Bünyamin.
Ben
İstiyorsan hastaneye geç abi.
Arslanım yanımda benim delikanlı.
Hı hı.
Sen kimsin?
Herhangi bir şey olursa biz sana hallederiz.
Sen kimsin lan? Gevşek. Oğlum Arslan nerede?
Dikkat et. O gevşek eline vermesin. Terbiyesizlik yapma bana.
Aa ulan tir tir titredim.
Arslan benim yanımda.
Sen Arslan'ı niye aldın lan söyle bakayım.
İhtiyacım vardı aldım. Ben kimle konuşuyorum? Bana adını versene.
Ne yapacaksın lan benim adımı?
Hı hı.
Benim adım Kasap Saruhan lan Saru. Sen kimsin değişik? Sen bana adını ver.
Kasap Saruhan. Ha, kasap. Kasap şey mi var burada? Sen adam mı kesiyorsun? Hı hı. Korkmalı mıyım senden şu an?
Yok korkma da annem biraz ürktü haberin olsun.
Ah, ah, ne kadar ayıp, sinirlendin sen. Bak gördüm onu.
Yok ya ne sinirlenmesi. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şu ağzındakini çıkar da öyle konuş.
Tabii. Ağzımda hiçbir şey yok anam babam, sakin ol. Bak çok asabisin. Sen ilaçlarını kullandın mı bakalım?
Kullandım kullandım.
Saruhan.
Merak etme çok sakinim. Şu an var ya pamuk gibiyim. Söylesene bana sen neredesin?
Ah, yerimi söylemeyeceğim pek tabii. Gerizekalıyla konuşmuyorsun Saruhan.
Ben biraz konuşmandan gerizekalı olduğunu düşündüm. Çünkü çok düşünerek konuşuyorsun. Yavaş yavaş böyle ufak ufak konuşuyorsun. Adam gibi yerini söyle lan.
Bak delikanlı, zamanımız var değil mi? Konuşmam mı senin dikkatini çekti? Hı?
Vallahi senin konuşman bir yana da söylediklerin ne onu söyle bana. Derdin ne onu anlat.
Bizim adamlarımız sizin taksi durağınızdan alınmış.
Senin adamların kim oğlum? Sen kimsin onu söylesen önce.
Bizim adamlarımız sizin taksi durağından alınmış. Benim adım 23. Beni duydun mu Saruhan? Hı?
E oğlum 31'e bir şey kalmamış lan. Bekle ben seni 31'e yuvarlayacağım birazdan. Bütün şehir çekecek onu, sen de zevke geleceksin. Sikkırı. Yerini söyle bana.
Sizinle mantıklı bir takas teklifi sunacağım. Bak, sen asabi bir adamsın. Daha da düzgün konuşan biri yok mu sizde?
Yok bizde. Bizdeki seviye bu. İşine geliyorsa.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sen benim yanımdaki adam alacaksın, bir de düzgün konuşmamı bekleyeceksin öyle mi?
Bak, Ya bir şey söyleyeceğim. Samimi söylüyorum. Sen bak şu an elimde bir vites topuzu var.
Ha, kendin için ayırdın mı onu?
Emin ol.
Tamam, tut onu, yağla ama.
Hayır, hayır. Önce Arslan'da deneyeceğim, sonra senin üzerinde deneyeceğim. Söz veriyorum anam babam.
Tamam, sen o aşamaya gelene kadar bir bekle de. Bak sana bir şey söyleyeyim.
Merkez hastaneden gelen
Sen belli beni çok
Ha,
sevk işlemiyle birlikte.
tanımıyorsun.
ha, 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 ha.
Ha tamam, şimdi ben seni bulduğum zaman o vites topuzunu kullan diye yalvarırsın bana.
Anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı. Telsizinde bir sıkıntı olmuş.
Çünkü benimki o vites topuzundan daha tehlikeli, haberin olsun.
Sert bir tavrım yok. Rahat rahat ilgilenebilirsin.
Sen böyle tanımadığın insanlara bulaşmayı ne sandın lan?
Aa, bir şey söyleyeceğim. Tanımadık mı? Ben seni senden daha iyi tanıyorum.
Allah Allah, nereden tanıyorsun sen beni?
Yanındaki adamlara çok güvenme Saruhan Kaya. Değil misin sen?
İyi, adımı öğrenmişsin. O zaman namımı da duymuşsundur. Yarrağın başı. Sen bana bir konum at da ben seninle bir yüz yüze tanışayım.
Taksici olacaksınız. Mafya kuracaksınız.
He?
Ben bunu sana yaptırtmam. Tamam mı?
Sen kimsin oğlum? Bu şehrin baronu musun amına koyayım? Oğlum sen kime bulaştığını bilmiyorsun.
Baron bilir.
Bak senin ömrün kısa, ben sana buradan haber vereyim. Şimdi bana efendi gibi at konumunu. O zaman konuşalım seninle kim kimden üstünmüş.
Kaçırdığınız ya da aldığınız adamlarımı bırakırsanız arslanının canı yanmaz şayet.
Abi arabanın biri arkada hazır, bir yandan gidelim, sen yolda konuş.
Bırakmazsanız da kadınlarınızdan başlarım, bilgin olsun.
Ha, sen bu siki kırıklardansın. Sen kadın madın öldürüyorsun. Kadın madın dövüyorsun sen. Tamam bak, adamlık notunu verdim. -31. Oraya bir ekle. Şimdi sen olur da benim yanımdaki arslan olsun veya başka biri olsun. Hele ki kadınlarımız olsun.
Ha.
Bir parmağını değdir. O parmağını bak ben kaça ayırıp götüne sabaha kadar sokup çıkarmıyor muyum? Bu bir.
Bak. Ha.
İkincisi, konuşma lan, beni dinle, sikerim belanı senin. Amcık, yırtık dondan çıkmışsın, neyi konuşuyorsun sen? Sen kime bulaştığını bilmiyorsun oğlum. Biz burada taksi durağı işletiyoruz diye sen bizi ne sandın lan? Şimdi benim söylediklerimi yapacaksın. O arslanın kılına zarar gelirse bu şehri, bu dünyayı senin başına yıkarım. O arslan ölür, sonunda ben de ölürüm ama benimle birlikte gelirsin.
Olumlu.
Seni diğer tarafta sike sike cezanı kesmeye devam ederim, bu bir. İkincisi, bana şimdi 15 dakika veriyorsun. Ondan sonra seninle buluşuyoruz. O buluştuğumuz zaman arslanı ben senden alıyorum. Sen de neyi istiyorsan ben sana veriyorum. Hatta adamını mı arıyorsun? Sen beni adamın say, beni al, tamam mı? Öyle bir seninle konuşalım. Biz seninle yüz yüze geleceğiz oğlum. Böyle telefondan karı gibi aramakla olmaz. Yok kadınlara tehdit atmakla falan olmaz o iş. Anladın mı lan?
Hı, hı. Bak sen ilaçlarını kullanmıyorsun değil mi? Çok sakin ol ya biraz. Ha, anam babam sakin olsana biraz.
<laughs> Tam değil gibi.
Sen çok sinirlisin. Bak şu an ben Arslan baksana korkuyorum bak. Titredim Arslanım. Titriyorum şu an baba baba.
Arslanını sikeceğim şimdi. Bana adamlarımı ver. Duydun mu?
Çok özür dilerim abi, gerçekten az önceki ses tonundan dolayı ben bir hata yaptım.
Ha, ha, bak. Ha, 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 ha.
Tamam mı? Bundan sonra sana biat edeceğim.
İyi, buluştuğumuzda elimi de öpersin. Olur mu anam babam?
Öperim öperim. Elini defalarca öpeceğim. Bak korkudan titriyorum ben de, bacaklarım titredi. Şimdi senin o ağzındaki lokmayı bir çıkarsınlar. Çünkü bana yer lazım, hem de geniş bir yer lazım.
Ha,
Çünkü böyle içinden içinden konuşacaksın.
tamam.
Ciğerlerin acıya acıya, tamam mı? Senin ağzına sokacağım ben bir şeyler.
Ha,
Sen bekle. Şimdi Arslan'ın kılına dokunmayacaksın. Benden ne istiyorsan da adam gibi söyle.
tamam.
Kim adam mı kaçırılmış ne kaçırılmış amına koyayım, durakta öyle bir şey olmadı. Şimdi kapat telefonu, bu numaran açık mı senin? Arslan'ın numarasını kapatma, sikerim belanı.
Bu numaram. Bu numaram açık. 5 dakika içerisinde adamlarımın sesini duymazsam arslanını öldürürüm.
Ya hele bir öldür ya. Vallahi bir öldürsene sen Arslan'ı. Sen ne sanıyorsun oğlum kendini?
Kaybedecek bir şeyim kalmadı anam babam.
Kalmadı. Benim kaybedecek çok şeyim var sanıyorsun galiba sen.
Tamam. Ben buradan çıkamazsam bir C planım da var. Onu da sana tanıtacağım, merak etme. Hı hı.
Oğlum sen C planını kurarken biz alfabenin son harfi üzerinde çalışıyorduk lan. Dünkü velet. Kapat telefonu.
Bak son bir şey
Arayacağım seni. Sikkırı. Siktir lan. Amına kodumun çocuğu. Yeni yeni yetmelerle uğraşıyoruz lan.
Mevzu ne?
Arslan'ı kaçırmışlar. Yok diyor bizim mekandan adam almışlar. Biz de sizinkini aldık. Onları göstermezseniz Arslan'ı öldüreceğim diyor. Gevşek konuşmasını siktiğimin çocuğu. Şimdi ne bileyim oğlum, ben anlamadım ki.
Biz kimin mekandan kim aldık?
Şimdi şöyle yapıyoruz Müko. Hemen toplanalım. Bir Burakların yanına fırlayalım. Dur ben bir Burak'ı arayayım bir daha.